Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok takipçi sayımızı arttıracağız arkadaşlar. Şu anda TikTok takipçi VIP hesabındayım arkadaşlar. 143 takipçim var. Bugün bu hesabın takipçi sayısını arttırmak istiyorum arkadaşlar. 143 takipçim var. Medyasistem.com'a geleceğim arkadaşlar bunu yapabilmek için. Medyasistem.com'un linki açıklama kısmında mevcut. Şimdi arkadaşlar medyasistem.com'a geldikten sonra yapmamız gereken işlem TikTok takipçi kısmına yönelmek. Ama ufak bir medyasistem.com'u özetlemek istiyorum. Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, Spotify servisleri olan bir site arkadaşlar. Buradan iletişime geçebilirsiniz yetkilileriyle arkadaşlar. İşte düşme olur ya da aklınıza takılan bir soru olur. Buradan iletişime geçebilirsiniz ve ödeme yaptıktan sonra size verilen sipariş numarasını buradan sorgulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra arkadaşlar böyle bir sisteminden bahsetmek istedim. Hızlı sipariş formu da var arkadaşlar buradan. Dilerseniz buradan da sipariş oluşturabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bahsettim sisteminden. Şimdi TikTok takipçi kısmına yönelelim. İzlenme var, garantili takipçi var, paylaşım var, fenomen paketleri var, keşfet paketleri var, beğeni paketleri var. Oldukça zengin TikTok manasında. Garantili gerçek takipçiye tıklıyorum bir kere. 100 var, 250, 500, 1000 ve 10.000'e kadar mevcut arkadaşlar. Şimdi ben 1000 takipçi alayım. 1000 garantili gerçek takipçi alalım arkadaşlar. Hemen şurayı kopyalıyorum. Evet, kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Devam et diyorum. Adımız, soyadımız vesaire soruyor. Bunlar zaten kayıtlıdır. Adımı giremedim bu arada. Evet, devam. Allah Allah, adımı giremiyorum. Heh, tamam. Devam et diyorum. Online ödeme ve havale EFT mevcut. Dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Ödemeye geç butonuna tıklıyorum. Hemen bunları dolduruyorum. Biraz hızlı bir video oluyor arkadaşlar. Çünkü direkt sonuca ulaşmak istiyorum. 51 24. Bu arada kart bilgilerimin ilk 4 tanesini de söylemiş oldum. Ama sanırım ilk 4 tanesinden zarar gelmez. Buraları da dolduruyorum arkadaşlar. Evet. Kodumu da girdim. Evet, şimdi arkadaşlar ödeme yap butonuna basacağım. Telefonuma kod gelecek. Telefonumu gireceğim. Telefonumdan sonra test için tekrardan birlikte olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda medyasistem.com'dayız. 1000 garantili gerçek takipçi almıştık TikTok için arkadaşlar. Sipariş sorguladan bahsetmiştik. Buradan numaramızı sorgulayıp gelip gelmediğini öğrenebiliriz. Şu anda geldi. Bunu test etmemiz lazım. Nasıl test edeceğiz? TikTok hesabımıza geleceğiz. TikTok hesabına geldikten sonra sayfamızı yenileyeceğiz. Artışı birlikte göreceğiz. 143 takipçimiz var. 1143 bizi kurtarıyor. Bakalım geldi mi gelecek mi arkadaşlar? Sayfamı yeniledim. 1293 kadar bir takipçim var arkadaşlar. 1150 1100 gibi bir şey gelmiş. Evet, şu anda düşünüyorum. Evet arkadaşlar, doğru. 1293 takipçim var. Gerçekten güzel bir artış. Biraz da fazla gönderiliyor ki düşme olursa alınan yani miktardan 1000 aldım mesela. 1100 gönderiyorlar. 100 düşsün 1000 kalsın sistemiyle çalışıyorlar arkadaşlar. Birazcık fazla gönderiyorlar. 1000'den aşağı düşerse 800'e düştü atıyorum.
Siz hemen gidip iletişime geçerek düşme oldu, işte şöyleydi abone sayım bu kadardı vesaire yazarsınız arkadaşlar. Onlar zaten hemen telafisini yapıyor. Medyasistem.com dediğim gibi güvenilir bir site arkadaşlar. Açıklama kısmında linki de mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla insana ulaşmak gerçekten istiyorum. Hoşça kalın.